Yeni Erenköy Belediyesi'ndeki çalışanların üç aydan bu yana maaş alamamasıyla başlayan ve ardından Cumhuriyet Meclisi önüne çadır eylemiyle devam eden krizde sona gelindi. Yeni Erenköy Belediyesi, İçişleri ve Çalışma Bakanlığı ile Belediye Emekçileri Sendikası arasında protokol imzalandı. Yeni Erenköy Belediyesi çalışanlarının meclis önünde yaptığı çadır eylemi bugün itibarıyla sona erdi. Belediye çalışanlarına yarın ödeme yapılacak, ardından on beş Ocak'a kadar çalışanların geriye dönük alacakları ödenecek. İçişleri ve Çalışma Bakanı Asım Akansoy taraflar arasında İçişleri Bakanlığı'nda imzalanan protokol öncesi yaptığı konuşmada krizi çözmek adına tarafların yapıcı ve özverili yaklaşım sergilediğini, süreç boyunca yaşanan tepkilerin olayların sıcaklığı içerisinde anlaşılır olduğunu belirtti.
Biliyorsunuz Erenköy Belediyesi ile ilgili bir süreden beri çalışıyoruz. Ee, Erenköy Belediyesi'ndeki e, krizi çözmek adına, belediyede sürdürülebilir bir yapı kurulması adına gerek hükümet tarafı, gerek halkımız, gerekse çalışanların gerçekten bu konuda gayet özverili e, bir yaklaşımı olmuştur. Elbette bu süre zarfında iletişim krizleri olmuş olabilir, farklı tepkiler gösterilmiş olabilir. Bunlar da olayın sıcaklığı içerisinde anlaşılır durumlardır. Şunu açıkça ifade etmek isterim ki ilk, ilk günden beri gerek e, Sayın Belediye Başkanı'yla gerekse e, Sayın e, Sendika Başkanı ve sendika yetkilisi arkadaşlarımızla, genel sekreterimizle çok yakın bir mesai içerisinde olduk. Sürekli olarak temaslarda bulunduk, e, dostça görüşmeler yaptık. Elbette her konuda aynı görüş içerisinde değiliz ama ortak görüşümüz, ortak görüşümüz Erenköy Belediyesi'nin yaşaması, çalışanların haklarının gözetilmesi ve Erenköy Belediyesi'nin kaliteli hizmeti e, vatandaşlarımıza vermesidir.
Yeni Erenköy Belediyesi Başkanı Mesut Yıkıcı da belediyenin bir kez daha benzer sorunları yaşamadan büyüyerek, gelişerek yoluna devam etmesini istediklerini söyledi.
Bakanım. Evet, değerli basın mensupları, bu süreçte e, özellikle İçişleri Bakanımızın gayreti, desteğine ben de teşekkür etmek istiyorum. Gerek sendikamızla, gerek çalışanlarımızla bir daha Yeni Erenköy Belediyesi'nin bu tip sıkıntılarla karşılaşmadan büyüyerek, gelişerek e, ve bölge halkımıza daha etkin hizmet edebilmesi anlamında e, bir uzlaşıya vardık. Bu süreçte gerek kamuoyu, gerek basın, e, gerek hükümet temsilcilerinin ve sendikanın e, ilgisi ve alakasına da ben teşekkür etmek istiyorum. Bu aslında toplumda küçük görünebilir ama e, büyük bir yaraydı bu.
Bunu da e, üstesinden hep beraber gerek çalışan sendika, e, İçişleri Bakanımız ve ben olarak e, çözüm bulabildiğimizden dolayı bundan sonraki süreçte de yine böyle el birliğiyle Yeni Erenköy Belediyesi'ni sürdürülebilir bir yapıya kavuşturmak için elimizden e, geldiğinin fazlasıyla çalışarak toplumumuza yakışan, ülkemize yakışan bir belediye oluşturmak için çok ciddi çabalar ve gayretler içerisinde olacağız. Ben de her bütün taraflara tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Belediye Emekçileri Sendikası Başkanı Ulus Arpalıklı da Yeni Erenköy Belediyesi çalışanlarına teşekkür ederek sürecin kimsenin burnu kanamadan ve bir anomali yaşanmadan atlatıldığına ve sürece katkı yapıldığına dikkat çekti.
Bütün Yeni Erenköy Belediyesi çalışan arkadaşlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Bu süreçte e, kimsenin burnu kanamadan ve e, kimse herhangi bir anomali yaşamadan noktayı bugün koyuyoruz bu greve. Bundan sonraki süreçte çalışan arkadaşlarımız ve belediye idaresiyle biz de gele-, gelecek olan e, baskıların e, veya şeyin hizmetlerin sürdürülebilmesi için hep beraber elimizi taşın altına koyacağız.
İmzalanan protokol Yeni Erenköy Belediyesi çalışanlarının her ay net maaşlarından en düşükten yüzde beş, en yüksekten yüzde otuz oranında ve belediyeden geri alacaklı olarak şekilde kesinti yapılmasını da öngörüyor.